Benim adım Sevimli Bilge. Çok mutluyum keyifli okul atölyemde. Yerim sınıfın en güzel köşesinde. İzliyorum atölyeyi keyifle. Oylarınız gelsin Sevimli Bilge'ye.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Keyif. Duydum ki Keyifli Okul Atölyem projesine maskot arıyormuşsunuz. İşte o aradığınız sevimli maskot benim. Hem öğrenmek hem eğlenmek istiyorsanız ben hazırım. Ne dersiniz? Haydi bütün oylar Keyif'e.
Merhaba kardeşler, ben Sivas Fevzi Paşa İlkokulu'ndan Fadik. Siz Sivaslı Fadik Bacı da diyebilirsiniz. Ne örüyorsunuz, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Keyifli Okul Atölyem projesinde tüm kardeşlerimi Sivas'a bekliyorum. Sivas'a gelince köfte, yaprak döner ve mumbar yemeden dönmeyin. Hepsinden ecuk tadın, yolsam zafiyet geçirirsiniz vallahi. Ulu camimizi, medresemizi, yukarı tekkemizi bir güzel gezin. Trene atlayın, doğru Divriği ilçemize gidin. Bakın hele böyle büyük, güzel camiyi hiç gördünüz mü? O kadar gezip yorulunca doğru çermeye, çimmeye gidin. İster sıcak, ister soğuk, isterseniz balıklı. Allah hepiciğini bize vermiş. İstediğinize gidin. Dumup dumup bir güzelcene yüzün. Sonra kalınca giyinip yorgana sarılıp yatın. Burası Sivas. Gündüz sıcak, akşam buz. Soğuğa ağalık paşalık sökmez. Demedi demeyin. Ecuk kısa kestim emme, hadi bana müsaade. Hepinizi bekliyorum ha. Gelince beni bulun. Fadik bacınız gözünüzün yağını yesin. Hoşça kalın.